Kimleri öldürdün o sırma saç? Kimleri öldürdün?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün topta Fiora oynayacağız. <clears throat> Yine diyor girdiğim Taçelik, Arçelik, yetkili bayi. Selam ver.
<laughs> Selam.
Ee, Elo'muzu söyleyeyim. Master Challenger Elo falan. Video geylik kokuyor sonra yapma.
Bak ben
Bakın şimdi önden çıktık. Q'sundan kaçtık. Dövdük bunu. Dövüyoruz. Gördünüz mü? Ama takastan o üstün çıktı. Niye öyle oldu? Botlarını bastı. Oo, onu yemesek iyiydi. Kötü yedik onu. Ah öldüm ya. Vurayım bari de. Aa, flash'ını salsan iyi olurdu da. Neyse. Sorun değil. Bitti ya. Matchup'ı, Darius matchup'ı bitti.
gitme.
Bizi kalan eve. Girsene oğlum içeri ya. Yaman adamsın şaka. Siktir çek şu. Senin hayatını sikeyim ben ya.
Darius'a daha mı girecek? Kestik lan. Ha bunu da keserik. Flash attım flash. Şaka dalga geçiyor benimle ya. Şaka oyuncular hep Eren gibi olur ya. Bak bak ödüyor bak. Beni mi kesecek? Bu ne lan? Bu ne oluyor oğlum? Sana sabır ver. Tek sen seni doğrarım Darius. Sen de biliyorsun bunu. Ha o değil orada. Öldün sen.
<laughs> Lan hayır gelmeyin lan. Gelme.
Gelme. Gelme üstüme gelme. Caitlyn aç.
Oğlum ya.
Caitlyn aç.
Abi Shaco çok kötü oynuyor be. Helal. Drake'e gidebilir.
Nasıl çaldım ama.
Drake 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 koş.
Ama nasıl çaldım. Abo abo abo. Yetiş Şakoy Şakoy.
Oy! He? He? Ha?
Oğlum bizim takımda Jinx mi varmış?
Hmm.
Ben de takımın alev ejderini çaldı değil mi?
Ejder. Bro oynarız. Geldim usta.
Şimdi bak. Sola motor oldu. Çok güzel. Brand'e bak Jinx'i pikliyor lan.
Çocuğu ha?
Manam yok ama Diana'ya bir şeyler yapabilirim.
Geri geri. Bro oynandı. Oy he?
Ta soldan geliyor be. Salsana.
Allah! Dive dive akar. Şuna.
Ne dahi hiçbir şeyim yok ya. Manam yok.
Ben bunu kes.
Ben üçlüyü bitirip de geliyorum.
Kesiyorum, izle mi? Burayı çek, burayı çek.
Sendeyim.
Bir dakika <laughs> falan git.
Hadi.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Öldün ha. Maske.
Vallahi pink girdi. Körpe kaldı gururum.
Ah senin adın Elvan Dalton. Ben yazarım balkon balkon.
Sevgim eski damda.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Sevgim eski damda kalsın. Masasız bir tarla vuruştu hatları. Sorun değil, gideceksen sever rahatları. Eyvallah eyvallah.
Bakma gözlerime öyle.
Geldim. İt. Işınlanan var bak. İt botu.
Bana, bana oğlum ışınlandı.
Midi kesersek eğer baron yaparız. Lulu'yu falan keselim.
Adamları ben üstüme çekiyorum.
Baron.
Hepsi bende şu an.
Diana'yı kesersin bence. Es-sale.
Amına kodumun Lulusu. Kesiyorum.
Aldı bütün.
Gelme. Ağzına sıçayım Lulu.
Ve sevgili kardeşlerim, kaldığımız yerden devam edelim. Muhittin dayım da katıldığına göre. Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karınca görüyor. Diyor ki karıncaya, İlâ ayne entehabu. Yani diyor ki, nereye gidiyorsun ey karınca? Karınca şöyle bir bakıyor.
Seni keseceğim oğlum, sana attım var. Oo, çal, çalmışsın yine. Gelme üstüme gelme. Şaka oynuyor bu oyunu ya.
Nereye oynuyor ya? Bir direğe Jinx aldı, bir direğe ben aldım.
Gelme. Gelme üstüme gelme.
Yalnız bu Zed var ya Zed. Harbi adammış ha.
Haydi söyle. Onu nasıl sevdim.
Bence girersek keseriz. Ama önceden sen girmen lazım. Bekle enerjik gelsin.
Benim mi girmem lazım? Ananı sikeyim, öldüm ya. Seriye bağladı.
Bura gel.
Kükan YouTube seriye bağladı. Üçün hiyala açak da L P alırız.
Ya kaplumbağa oluyor.
O duyura.
Kaplumbağa oluyor. Kalkan geliyor. <laughs> Sen buna adamı Instagram'a sana.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip abone olun lütfen. Gel gel gel.
O ya.
G G, G G easy game, easy match. <laughs>